Kartal Anadolu Adalet Sarayı'nda görülen 5. duruşmada cinayet davasında yargılanan 18 yaşından küçük 4 sanık ilk kez hakim karşısına çıktı. Mahkeme çıkışında aileye destek veren kalabalık "Emsal karar istiyoruz" sloganları attı ve alkışlarla davaya sahip çıktı. Duruşmaya katılan anne Yasemin Minguzzi, "Bana göre her şey yolunda gidiyor. Karar 21 Ekim'de çıkmış olacak" dedi.
Bu beşinci duruşmaya kadar da yani şimdiye kadar hiç bir şey yapmamıştım aslında ama bugün böyle dördünü de bir arada görünce tutamadım ben de kendimi doğal olarak. O yüzden zor, çok zordu bugün.
Duruşma sonrası açıklamalarda bulunan Minguzzi ailesinin avukatı Ersan Barkın, duruşma sonrası yaptığı açıklamalarda mahkemenin 4 sanığa da iştiraken adam öldürme suçundan ceza tayin edebileceğini, bunun önünde bir hukuki engelin kalmadığını söyledi.
Bu dosyaya sunulmuş olan yeni bir rapor yok. Kamuoyu bu konuda hassasiyet gösteriyor ama endişeye mahal verecek herhangi bir durumla karşı karşıya değiliz. Dosyaya daha önce sunulmuş olan rapor Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde çocuğun kaynaştırma öğrencisi olduğuna ilişkin bir rapor. Akli melekelerinin yokluğuna, suçun idrakine ilişkin herhangi bir rapor sunulmadı, sunulamaz. Zaten soruşturma aşamasında bu sanığın gerçekleştirdiği eylemin idrakinde olduğu ve ceza ehliyetine sahip olduğuna ilişkin Adli Tıp Kurumu'nun raporu zaten vardı.
Cansınız.